Fibonacci sayı dizilerini yazmak için önce bir n'leri yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye gitsin mesela. Bunlar sıra. Fibonacci dizisinin elemanlarını da yazmak istersek ilk iki tanesi verilmiş zaten. 1, 1. Sonra bir sonrakini bulmak için önceki iki tanesi toplanıyor. 2 oldu. 2 ile 1'i topladık 3. 3 ile 2'yi topladık 5. Sonra 8. Sonra 13, 21, 34, 55 şeklinde gidiyor. Şimdi sıra sayısı asalken diyor. Buraya baktığımızda 2 asaldır ama Fibonacci sayısı asal değildir. İptal ettik. Burada 3 asal, Fibonacci sayısı asal. Bunu alabiliriz. Sonra geldik 5 asal, Fibonacci sayısı asal. Bunu da aldık. Sonra 7 var. Evet, bunu da aldık. Dolayısıyla ilk 3 Fibonacci sayısının toplamı kaçtır diyor. 3, 5 ve 7. sırada 2 var, 5 var, 13 var. Topladığımızda da 20 yapar. Doğru cevap B seçeneğidir.